Emekliye ve ilgili grupta yer alan vatandaşlara ödenen bayram ikramiyeleri 1000 lira olarak başlatılmıştı. Geçtiğimiz sene 1100 TL'ye çıkarılan bayram ikramiyesi, 2022 yılında da artan enflasyona ve hayat pahalılığının artmasına rağmen yine aynı tutar üzerinden ödenmeye devam ediyor. Vatandaşların beklentisi ise bu oranların artırılması yönünde. Kurban Bayramı için de yine 1100 TL olarak ödenmesi bekleniyor. Ancak bazı kesimler tarafından bu ikramiyelere de zam yapılacağı iddia ediliyor. Yüksek enflasyonla mücadele veren emekliler ay sonunu getirmekte zorlanıyor. Milyonlarca emekli Temmuz ayında gelecek zam ve aynı aya denk gelen bayram ikramiyelerini dört gözle beklemeye başladılar. Ramazan bayramı için herhangi bir artış yapılmamasına karşın Kurban Bayramı için bayram ikramiyelerinde artan enflasyon nedeniyle artış olabileceği ifade ediliyor. Kurban Bayramı ikramiyeleri kapsamında vatandaşların beklentisi ödeme yapılacak tutarda artışa gidilmesi yönünde. 9 ila 12 Temmuz 2022 tarihleri arasında kutlanacak Kurban Bayramı için geçtiğimiz bayramda olduğu gibi yine bayramdan önceki hafta içinde ödemelerin hesaplara geçmesi bekleniyor. Yılda iki defa olmak üzere toplamda 2200 TL olarak yapılan bayram ikramiyesi ödemeleri kapsamında bu yıl artışa gidilmedi. Bu kapsamda ödeme alacak kişiler ise ilgili mevzuatta sayıldığı üzere başta SGK emeklileri olmak üzere birçok farklı kesimden oluşuyor. Buna göre bayram ikramiyesini şu kişiler alabilecek: emekliler, yaşlılık, vazife malulluğu, malullük, ölüm aylığı ve sürekli iş göremezlik geliri alanlar, şehit yakınları ve gaziler, muharip gaziler, güvenlik korucuları ve şampiyon sporcular, terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahipleri. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.